Ay ay ay. Good morning. Ve patikaya giriyoruz. Herkese merhabalar. Peaks of the Balkan turumun son gecesi, son kampı. Yarın inşallah vardığım yere, başlangıç noktamız olan Teti'ye varacağım. Oradan başlamıştım. Arnavutluğun e, sınırlar içerisinde bu yer, yani hemen hemen Karadağ'la şuradaki bel En popüler olan nokta mı desem bilmiyorum. Artık oradan karar verdim. Arnavutluk üzerinde. Herhalde tahminim e, sadece Kosova'da vadinin karşısındaki bir otuz yirmi beş otuz kilometrelik bir parkur var. E, oraya girmedik. Oraya da niye girmedik? Oraya şundan dolayı girmedik. Online yolu, yolda tanıştığım e, bir arkadaşımız Melike hanımefendi. Bir buçuk kilometre asfalt yol vardı. İşte illa orada minibüsle gidelim. Asfalt yürümeyelim falan filan dedi. İşte biz de bindik. Artık şoför yanlış mı anladı neyse bilmiyorum. Biz o başlangıç noktasını, parkurun yürüyüş başlangıç noktasını kaçırınca <laughs> işten geçti. Bir daha da geri dönmek istemedik. Öyle oraya atladık ama onun yerine nereyi koydum ben? Ee, Doberdol diye çok güzel bir yayla var. Ve hemen Karadağ'da, yani dağın arka tarafında Karadağ'da da çok güzel bir Hritroski denilen bir göl var. Dağ gölü iki binlerde. Onlar birbirine çok yakındı. Ben de dönüşte, yani artık parkurun böyle dönüş e, kısmına girmiştim. Karadağ sınırları içerisinde Prokletije Doğa Milli Parkı içerisinde o Hritroski Gölü'ne vardıktan sonra oradan aslında Plav'a inecektim ama sonra bir baktım, e, inceledim aplikasyonumda, telefonumdaki aplikasyondan. Ya bayağı yakın yani, yedi sekiz kilometre fark var. Bir de Doberdol çok hoşuma gitmişti. Orada bir gece kalmak istiyordum. Bastım oraya. Gittim, orada bir gece kaldım ve inanılmaz kalabalıktı. Ee, maalesef kabinlerde yer bulamadım. Ee, ama hava o kadar güzeldi ki dışarıda kamp alanı vardı hemen yanı başında. Çadır açtım. E, güzel tarafı da şu. E, insanlar çok anlayışlı, çok yardımsever. Benden işte oraya hususi geldiğimi anlayınca e, ve bir de o da olmayınca kamp ücreti olan on euro almadılar. Hatta sabah kahvaltısı vesaire, işte karpuz vesaire birçok ikramlarda bulundular. Allah razı olsun kendilerinden. Yani orası da sekiz sekiz on altı işte. Ne olmuş oluyor? iki yüz yirmiden on on beş çık. Gene iki yüz kilometrelik bir parkur oldu benim için. Derseniz ki bu parkurun en can alıcı yeri, en can alıcı noktası veya böyle e, göze e, hoş gelen yeri neresi? Ben derim ki Doberdol. E, onun dışında neresi derseniz e, Liçen, Liçenti denilen bir yer var Kosova'da. Orada da bir güzel bir göl var. O gölün hemen arkasında bir kamp alanı var. Orası da hoşuma gitti. Afrin işletiyordu orayı da bir çocuk. Ee, Molodi Teams diye bir garip bir isim var. Neyse ben onları detaylı bir şekilde anlatacağım zaten YouTube'da.
Orası da güzeldi. Yani vadinin içerisinde hoş bir kamp alanı, böyle sessiz, sakin, muhteşem bir uyku uyudum yani. Oradaki uykumu hiç anlatamam. Mesela onun dışında başlangıçta e, birçok, yani ilk başlarda üç dört gece çok zorlandım. Yani geceleri kabuslar görüyorum. <laughs> Yani akla hayale gelmeyecek kabuslar. Yani böyle acayip değişik değişik kabuslar ya. Ölümlü, vurmalı, kaçmalı, efendim vahşetli kabuslar yani. Dehşet kabuslar. Zaten yani gece uyuyamıyorsun ki, hep bölünüyor uyku. Neden? Ben şuna bağlıyorum. Tabii yorgunluk, dizlerimin özellikle maalesef dizlerimin ee, rahatsızlığı. Yani dizlerim iyileşmiş değil henüz. Üç tane iğne yaptırarak işte hidrojen tedavisi yaptım. Biraz toparladı ama e, bayağı bir zorladı beni. Onun dışında bir de Çerem'e inmeden Bora e, geçidinden hemen Çerem'e inmeden o vadinin başlarında bin yedi yüzlerde atıl vaziyette kapısı açık bir kulübe gördüm. Bir, bir ev yani böyle yayla evi. İçerisinde yatağı, kuzinesi, her şeyi var. Ee, valla boştu yani, kapı da açıktı. Ben de çadırla uğraşacağıma dedim. Gideyim. Tanrı misafiri misali. Selamımı çaktım, girdim. Hava sıcak olduğu için soba yakmadım. Çünkü gerek yoktu. İstesem yakardım. Odun modun her şey vardı. Çok güzeldi. Soba da güzeldi. Gerek yoktu. İşte hemen yaptı, yemeğimi hazırladım güzel güzel. Orada da yorgun olduğum için güzel bir uyku çektim orada mesela. Onun dışında heh, oradan Çerem'e inmedim. Aslında bir yedi yüz metrelik bir e, irtifa kaybı yaşayıp Çerem kasabasına inmem lazım, köyüne. Oradan tekrar çıkacaktık. Ben öyle yapmadım. Sırt hattından böyle e, otlakların arasından, yaylaların arasından bir güzergah oluşturdum kendime. Baktım aplikasyonda var yani, izler var. Trail izleri var. Ben de orman içlerinden biraz tabii kaybolmuş. Eskilerden kalma. Orman kapatmış vesaire ama tabii bizim e, bu konudaki kabiliyetimiz yeterince iyi. Bir şekilde yolları bulup ilerledim. Ve orada da yine bir yayla, iki üç evden oluşan bir yaylaya denk geldim. Selam verdim, işte muhabbet, sohbet ettik, davet ettiler, kahve ısmarladılar. Sonra bana yolluk aç mısın, yani yemek ısmarladılar, yolluk verdiler daha doğrusu. Harbiden de yeme- yemeğim yoktu yani. Ah. Ya. <clears throat> Hmm. En yüksek kampım herhalde bin sekiz yüzlerde oldu. Evet. Meike ile beraber. Onunla beraber yol alırken oldu. Rostokol'a varmadan o vadinin en üst kısmında, tepenin altında artık suyu bulunca hemen çadırları kurduk. Hava da güzeldi. Ve içtik, ondan sonra yattık. Yani yüksekçe olan yer oraydı. Bak orada üşüdüm işte. Hatta orada üşüdüm. Bunu yedim yani gece.
Şimdi çadırım yazlık çadır. Tulumum da yazlık. E şimdi yaz olduğu için ben dedim şeye gerek yok. Kışlık tuluma. Ama işte bin beş yüzün üzerine çıktığın zaman ihtiyaç oluyor. Bunu fark ettiğim, o zaman onu fark ettiğimden beri hiçbir zaman bin beş yüz üzerine kamp yapmadım. <laughs> Şu anda da bin beş yüzdeyiz zaten şu an bin beş yüz. Şuradaki geçit, e, Teti geçidi bin yedi yüz küsur olması lazım. Plav şirin bir kasaba. Yani ne şehir ne köy arası kasaba diyeyim. Çok güzel bir gölü var. Yani alanı çok güzel. Yemyeşil, doğayla çevrili. Nüfusun hemen hemen yüzde doksanı Müslüman, Boşnak kökenli. Boşnak. Güzel bir şehir yani, sevdim. Bir tane caddesi var böyle güzel, akşamlar herkes çıkıyor. Genellikle halkı hep yurt dışına çalışmaya giden insanlar yazları da hep geri dönüp e, kalabalıklaştırmış yani. Aslında o kadar nüfusu yok, yazları artıyor. Plav'ın yaylaları çok güzel. Yaylalarında yine böyle bir kamp yapmak e, isterken tanıştığım Elvin ve ailesi çok ilginç. Çok iyi insanlardı. Aslında ben orada suyu buldum. Bin, yine bin altı yüzlerde falandı. bin altı yüz küsürlerdeydi orası. Böyle sırtı açtım, indim aşağı. Orman örtüsü, orman içinden geçtim. Artık önümde büyük çayırlar, böyle çimenlikler ve birkaç tane ev vardı sağ tarafta. İki tane. Güzel böyle sundurmalı vesaire böyle güzel evler. İki tane. yüz metre beride de bir tane çeşme vardı. İşte çeşmeyi görünce dedim ben burada kamp yapayım. Baktım orada düz bir yer var. Az yukarısında o evin, elli metre yukarısında. Böyle yine bir ev var ama kimse yok orada. Bir bahçesi var böyle yemyeşil, düz, çimenli. Orada bir kamp kurayım dedim. Tabii o, o sırada e, at at üzerinde üç tane, üç, iki üç yaşlarında böyle üç çocuğu e, taşıyan böyle otuzlu yaşlarda bir bayan geldi. İşte bir selam verdim. Merhaba dedim. Selamünaleyküm dedim daha doğrusu. Burada hep selamünaleyküm dediğin zaman e, işler çok daha güzel <laughs> gitti. Çünkü bunlar, buradaki insanlar da Müslüman olduğu için o kelimeye de bilmiyorum artık hasretler mi nedir? E, hep karşılığını aldım yani. Aleyküm selam diye karşılığını aldım. Mesela Türkiye'de bu kadar karşılığını alamayabilirsin yani. Selamünaleyküm dersin, okula gidersin. Merhaba, günaydın derler sana özellikle. O aile işte çocuklarla bir sıcaklık kurduk. Çocuklar biliyorsunuz meraklı <laughs> canlılar. Benim de drone var, drone uçurdum vesaire. İşte telefonda onlara Snapchat'te değişik böyle kılık değiştiren şeyleri falan gösterdim. Derken onlar bayağı bir eğlendiler, ettiler. O sırada tabii babaları geldi Ervin Bey. O da çağırdı, e, yemeğe çağırdı. İlk önce kahve ve işte bir takım şeyler ikram ettiler. Ondan sonra ben tabii telefonla çevirerek anlaşabiliyoruz. Boşnak olduklarını öğrendikten sonra Boşnakça e, Google Translate yapıp, yapıp ve bu şekilde anlaşmaya başladık. İnternet vardı, e, çekiyordu yani.
Valla dört tane kızı vardı. Bir tane de en sonki beşincisi de Berato. O da oğlan. Yani o da iki yaşlarında falan böyle tatlı şirin bir çocuk. Diğer çocuklar da hep küçük böyle yani iki, üç yaşında, beş yaşında, yedi yaşında, dokuz yaşında öyle diyeyim size. Sonra ben işte izin istedim. Dedim burada çadır kurabilir miyim işte vesaire vesaire. Tabii ki falan dediler. Ondan sonra hatta ondan sonra çadırı falan kurdu. Hayır yok, çadır kurmadan önce işte burada kal dedi falan dedi. Yani burada kalabilirsin dedi. Ya ben gene de çadır kurmak istedim. Rahatsızlık vermek istemedim yani, kalabalık bir aile. İki tane baraka gibi bir yer ama kalabalık bir aile yani. Ondan sonra yemeğe davet ettiler. Abi yemek nasıl bir yemek ya? Of yani böyle çok güzel hazırlanmış böyle pide. Pide ve şey yumuşak yani böyle pide. Ya mıhlama yapmışlar. Bunlar koymak mı kuymak mı o tarz bir isim veriyorlar buna. E tabii bir tek mısır unu yok içerisinde. Yani peynir, efendim tereyağı, mısır unu da var belki de ama bizdeki gibi değil yani. Biraz daha farklıydı. Acayip güzel şeyler vardı. E, marmelatlar vardı. Ya anlatamam sana. Bir biber marmelatı vardı. Bir pancar. Of diyorum yani. Ya zaten anlatmama gerek yok. Bunlar koyun, inek besliyorlar. Yani peyniri, tereyağı, balı falan filan. Sofrayı öyle bir düz şey yaptılar ki. Yani <laughs> ben kendim birden şok geçirdim yani. <laughs> Şok geçirdim gerçekten yani. Ee, muhteşem bir Halil İbrahim sofrası oldu yani böyle. İzzet İkram yedik. Tabii artık bu işlerin getirdiği e, şey mi diyeyim bilmiyorum ama çok yiyemedim yani gerçekten. Yemek istedim yiyemedim yani öyle söyleyeyim. Ondan sonra işte ben müsaade istedim. Ee, çadırıma geçtim. Ama çocukların ilgisi hala devam ediyor. Çocuklar geliyor işte, işte falan falan işte. Neyse. Güzel bir gün geçirdim. Akşam geçirdim. Sabah oldu. Sabah zaten hep enteresan olan bir şey, altıda mutlaka uyanıyorsun yani. Mutlaka yani altıda. altı, altı buçuğa kadar böyle çadırın içerisinde güneşin doğmasını bekliyorsun. Yani güneşin çadıra vurmasını bekliyorsun. Vurur vurmaz da zaten zıplıyorsun ayağa yedi gibi hop hazırlanıyorsun, yola koyuluyorsun yani böyle. Orada kahvaltıya kalmak istemedim. Niye? Çünkü hem gecikecektim hem de amacım zaten burada kalori kaybetmek. Yani üzerimdeki fazla yağlardan kurtulmaktı, kilolardan. Onun için ben orada sabah işte biraz ineklerin salınması vesaire onlarla video çektim, oyalandım. Ondan sonra da e, biraz sinsi oldu ama sinsi de böyle <laughs> yola koyuldum. E, herkese tek tek elveda diyerek gittim. Sonra arkamdan El, Elda Hanım çağırdı işte bir kahvaltı yapacağız niye geldin falan filan. Ben işte nazikçe e, teşekkürümü edip işte yola gitmem gerektiğini anlattım. Sonra eşiyle de vedalaştık, öyle ayrıldık. Çok güzel bir zaman geçti. O vadenin bitiminde daha aşağılarda gene bir yayla eviyle karşılaştık. Orada da bu sefer tam yürüyüş rotasının üzerinde olduğu için işi e, kafeteryaya çevirmişler. Yani güzel böyle kalacak yerli kafeteryalı. İşte Esma Hanım. Esma Hanım maşallah öyle hamarattı ki yani bir sürü şeyler yapmış böyle iç, e, Şeylerden, meyvelerden böyle soğuk meşrubatlar vesaire, marmelatlar, baklava çeşitleri, tatlılar, hamur işleri vesaire anlatılır gibi değil yani. Ve öyle de bir şey var ki <laughs> hiçbir şey anlamasam bile mecbur gittim yani böyle. Bir sürü seni davet eden böyle bir tonla, e, tatlı bir ses tonuyla böyle davet ediyor. Yani yolun az altında, beş metre altında sen yolda istersen devam edebilirsin. Thank you, thank you deyip devam edebilirsin ama edemedim. O şeyi görünce, o canlılığı, sıcakkanlılığı dedim bir vişne suyunu içeyim ya dedim. En azından bir hayrımız dokunur. Bir şeyimiz olsun. İşte güzel bir vişne suyuna benzer bir şey. Tam da bilmiyorum yani, öyle bir şey içtim. Sonra hemen oğlu Enis aşağıda araziyi suluyordu böyle. Otlak gibi bir şey var böyle. Orayı suluyordu. O kim dedim? Profesör dedi. <laughs> Anladım yani o oldu. Sonra o geldi, onunla tanıştık. Bir Karadeniz müziği açtı var ya, Allah'ım yarabbim böyle bir şey olamaz. O kadar güzel <laughs> bir müzik ki. Tulumlu falan filan böyle. İşte onunla biraz sohbet ettik. on altı Ağustos'ta bu arada düğünü var. <laughs> Düğüne davet ettik. Nasip diyelim. Çok sevecen, çok iyi niyetli bir çocuktu. Allah bahtını açık etsin. İnşallah gönlünü mutmain edecek bir hayat yaşar. Vallahi ne diyeyim yani. Karadağ'da çok güzel zamanlar geçirdim. Heh, şehre indim. Şehir merkezine indim Plava. İşte caddede ufak bir yer zaten yani böyle. Kasaba böyle ufak bir yer. Şöyle bir e, soluklanayım dedim, böyle bir baktım. Böyle yine küçük bir köfteci dükkanı böyle. Ee, hem acıkmıştım da zaten öyle geçmişti. Bir köfte yedim orada, çok da güzeldi köftesi yani. Anlatılır gibi değil, böyle büyük geniş hamburger köftesi gibi. Üç tane köfte kocaman. sekiz euro yani ya, bir de ayranı mayranı bilmem nesi. Bayağı da uygun yani fiyatlar orada Türkiye'ye göre. Sonra hemen karşımda böyle tarihi böyle ahşaptan yapılmış bir cami. Ahşap bir cami. Yani kubbesiz değil yani, normal çatılı. Böyle ahşaptan kubbesi olan bir cami. Bu enteresan geldi. Hemen böyle on metre on beş metre karşımızda yani. Botlarımı çıkardım, terliklerimi giydim. İşte ayaklarımı gittim orada yıkadım. Ezan okundu. E, o sırada yemeği yemiştim. Ezan okundu. Hop dedim hemen bismillah. Abdestimi aldım. Girdim içeri, namazımı kıldım. Küçük bir cami böyle. E, kırk elli kişilik bir cemaati var. altmış kişi diyelim. Sonra namaz bitti. İşte tokalaştık. Tebrikler, tebrikleştik. Sonra imamla karşılaştım. İmam Türk. İlhami hocamla karşılaştım. Türk. Yani Türkiye'den görevlendirilmiş. Ee, sonuçta Balkanlar biliyorsunuz uzun yıllar komünizm esaretinde kalmış e, ülkelerdi. Bağımsızlıklarını kazandıktan sonra yavaş yavaş kendilerine, özlerine dönmeye başladılar. E, onun için Türkiye bu ülkelere her türlü desteği veriyor. Özellikle Diyanet anlamında. İlhami hocamla karşılaştık. İlhami hocamla işte beni çaya davet etti. Sen çayı özlemişsindir buranın vesaire vesaire. Bir baktım akşam biz çay içmeye gidiyoruz diye gittik. Bir baktım eşi çok güzel yemekler hazırlamış. Yani böyle e, musakka mı, karnıyarık mı tam şey demedim ama et böyle böyle köfteli möfteli çok güzel yemekler, cacıklar vesaire. Orada da nasibimizi aldık yani. <laughs> Eh, bak orada şeyi bozdum yani. Ne derler? E, yeme ritmimi orada bozdum. Biraz abarttım sanki.
Üstüne çay ama çok güzel geldi. Yani belki bir demlik çay içtim diyebilirim, beş altı bardak. Sohbet ettik, oturduk onunla biraz. Ondan sonra ayrıldık. Ha, ilginç olan bir şey daha var. O gün e, böyle çoklu yatakhaneli olan çok meşhur bir hostelde kaldım, böyle göl manzaralı olan. Beer Hug diye geçiyor. Çok meşhur. Orada e, kalmış kaldım. Ertesi gün de kalacaktım. Ertesi gün baktım, tabii rezervasyon yapmamıştım. Full rezervasyonlar dolmuş. En alt katta böyle bir yer var. Tek orada yer vardı böyle altta mahzen gibi bir yer. Beğenmedim orayı, dedim başka yer bakacağım. Çıktım biraz daha böyle aşağı yürüdüm. Bir caddede gölün e, yani göle yakın olan caddedeyim. Gölün kıyısına hemen hemen. Kıyısı demeyeyim de yani göle çok yakın. Vallahi hemen orada böyle bahçeli mahçeli o kadar güzel bir yer, böyle Blue View Guest House diye yazan böyle bir ev. Yanında da küçük bir kulübe. Aa, bir selam verdim. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Ondan sonra işte kalacak yer arıyorum dedim. Burası müsait mi vesaire konuştuk. Evet, gösterdi. yirmi euroya böyle yirmi metrekare, yirmi beş metrekarelik banyosu böyle her şeyi olan, bahçesi mükemmel olan bir yer buldum. Bir gece de orada geçirdim. Çok güzel bir yerdi ama yani. Bugüne kadar kaldığım en güzel ev diyebilirim. Yani içinden ziyade dışının bahçesinin güzelliği çok güzeldi. Yani hep böyle güller, değişik çiçekler vesaire. Sahibiyle tanıştık, Cevat Bey. O da Bosnalı bir e, Müslüman arkadaş kardeşimiz. O da elli elli beş yaşlarında. E, konuşamıyordu çünkü gırtlak kanseri olmuştu. Burada bir şey takılmıştı. Yani zor konuşuyordu. Onunla biraz muhabbet ettik, sohbet ettik. Hemen böyle İstanbul'da gelip fotoğraflarını falan gösterdi vesaire. Yani bizim memlekette bir hasret var. Onu gördüm. Yani İstanbul deyince, Türkiye deyince milletin böyle bir gözü açılıyor, bir duygulanıyor vesaire. Ee,